Bugün sizlere çemberden söz edeceğim. Çember nedir? Çember bir düzlem üzerinde alınan sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine denir. Aldığımız sabit noktaya çemberin merkezi ve sabit uzaklığa da çemberin yarıçapı denir. Şu anda çemberimizin yarıçapı 16 birim gözükmekte. Çemberimizin yarıçapını biraz daha küçültebilirim. 14-15 birim. Çemberimizin yarıçapını büyüttüğümde daha büyük bir çember elde ettiğimi görüyorum. Peki arkadaşlar, bu çember bu düzlemi kaç bölgeye ayıracak? Şimdi bundan söz edelim. Çemberin düzlemde ayırdığı bölgelere bakacak olursak, çember bir düzlemi 3 bölgeye ayırır. N noktası ve N noktasının bulunduğu yerleri şöyle gezdirirsem bu çemberin dış bölgesidir. Evet, çemberin dış bölgesi. A noktası, A noktası gibi noktaların bulunduğu yerler çemberin üzeri ya da çemberin kendisinden söz edebiliriz. Çemberin kendisidir. M noktası, M noktasının bulunduğu yerler ise çemberin nesidir? İç bölgesidir arkadaşlar. Dolayısıyla bir çember bir düzlemi şekilde gözüktüğü gibi 3 bölgeye ayırmaktadır. Bir doğru ile bir çemberin birbirine göre konumlarından söz edeceğim. Bir doğru ile bir çember birbirine göre nasıl dururlar? 3 biçimde açıklayabiliriz bunu. Şekilde gördüğünüz gibi doğru çemberi kesmiyor. Evet, doğru çemberi kesmiyor. Yani doğru ile çember arasında hiçbir ortak nokta bulunmamaktadır. İkinci durum teğetlik durumudur. Yani doğru, yaklaştırıyorum, çembere A noktasında teğettir. Yani doğruyla çemberin bir ortak noktası varsa, ki biz buna DM noktası diyoruz, o zaman doğru çembere teğettir. Eğer doğruyla çemberin iki ortak noktası varsa, evet, A ve B şekilde gördüğümüz gibi doğruyla çemberin iki ortak noktası varsa doğru çemberi iki noktada kesiyor ve biz bu doğruya kesen doğru diyoruz. Kesen doğrunun çemberin üzerinde ve iç bölgesinde kalan kısmına, yani AB doğru parçasına çemberin kirişi adı verilir. Şimdi kirişten söz edelim. Çemberin kirişi, daha yakından inceleyelim. Çember üzerinde aldığımız herhangi iki noktayı birleştirdiğimizde birleştiren doğru parçasına çemberin kirişi denir. Çemberdeki kirişler, evet, şekilde görüldüğü gibi merkeze yaklaştıkça uzar. Merkezden uzaklaştıkça kısalır. Bizim için önemli bir kiriş özelliğidir. Peki çemberin en uzun kirişi kimdir dersem, tabii ki de A ve B noktalarını tam merkezden geçecek şekilde doğru parçasını gösterirsem, evet, çemberin en uzun kirişi ise çaptır. Şimdi çemberdeki kiriş özelliklerine bakalım.
Çemberdeki kiriş özellikleri en önemlisi 3 açıdan da inceleyeceğimiz bir kiriş özelliğidir ki. Arkadaşlar bir kirişin tam orta noktasından dikme çizilirse, yani dik doğru parçası, buna ne diyoruz? Kirişin orta dikmesi. Nereden geçmek zorundadır? Merkezden geçmek zorundadır. Evet. Nereden çizerseniz çizin. Mesela kiriş AB kirişi biraz daha uzattım. Orta noktası şu gösterdiğim ikonumla gösterdiğim noktadır. Bu noktanın çizdiğimiz dikme daima nereden geçmek zorundadır? Merkezden geçmek zorundadır. Bizim için çemberin en önemli özelliklerinden bir tanesi budur. Bu özelliği bir diğer bakış açısıyla inceleyelim. Merkezden kirişe dikme çizdiğimde ne olacaktır? Dolayısıyla burada da kirişi tam ortadan iki parçaya, yani iki eşit parçaya bölmüş olacağız. Peki merkezden kirişe dikme çizdik. Kirişin ortasından dikme çizdik. Yani kirişin orta dikmesini çizdik ve merkezden geçer dedik. Merkezle kirişin tam orta noktasını birleştiren doğru parçası kirişe diktir. İşte bu üçlüyü unutmayalım. Bu üçlü nedir? Kirişin ikiye bölünmesi, doğru parçasının merkezden geçmesi ve kirişe dik olması. Evet, bu bizim için çok önemlidir. Peki şuna da dikkat edelim. Bu da önemli bir özelliktir. Kirişler merkeze yaklaştıkça ne yapıyordu? Uzuyordu. Dikkat ederseniz O noktasından çizilen dikme kirişin merkeze olan uzaklığıdır. O zaman kirişlerin boyları ne kadar büyükse O noktasına, yani merkeze olan uzaklıkları da o kadar kısa olmak zorundadır. Peki diğer bir kiriş özelliğimize bakalım. Şekilde görüldüğü gibi biraz önce bahsettiğim şu anda sayısal örneklerle görelim. AB kirişinden ve CB kirişinden bahsediyorum. AB kirişinin uzunluğu şu anda 20.6 birim, yani 20,6 birim. BC kirişinin uzunluğu 28.9 birim. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. BC kirişi AB kirişinden daha uzun. Yaklaşık 8.3 birim daha uzun. Peki ne olmak zorunda? BC kirişinin uzunluğu daha fazla olduğu için BC kirişinin merkeze olan yakınlığı ya da uzaklığı, yani ON uzunluğu daha kısa olmak zorunda. Bakıyorum ON uzunluğu 1,9 birimmiş. OM uzunluğu ise 10,3 birimmiş. Peki ben uzaklaştırmaya başlıyorum. Şu anda BC'yi kısaltıyorum, yani merkezden uzaklaştırıyorum.
Evet. Bakınız aşağıdaki değerlere. Şu anda ne oldu? AB kirişinin uzunluğu 26,9 iken BC kirişinin uzunluğu 25,3 oldu. Yani AB kirişi merkeze daha yaklaştı. BC kirişi merkezden daha da uzaklaştı. AB kirişi daha uzun olduğu için merkeze daha yakın oldu. Ki OM uzunluğu 5,5 ve ON uzunluğu 7,3'tür. Peki burada çok önemli bir özellik var. O halde merkeze yakın olan kirişlerin boyları uzunsa merkeze eşit uzaklıkta bulunan kirişlerin boyları için ne söyleyebiliriz? Tabii ki de onlar da eşit olmak zorundadır. Bakalım şu görüntümüzde kirişlerimizin boylarını eşitlemeye çalışacağım. Şu anda eşitleyemiyorum ama çok yakınlaştı. 26.2 şuradan yapalım. 26.2, evet. Kirişlerimizin boyları arkadaşlar 26.2. AB kirişinin boyu da 26.2 birim. BC kirişinin boyu da 26.2 birim. O halde ne olmak zorunda? Kirişlerin boyları eşit ve merkeze olan uzaklıkları da tabii ki de ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bakıyorum OM kirişin OM uzunluğuna, yani merkeze olan uzaklığına 6.4 birim. ON uzunluğuna bakıyorum. O da 6.4 birim. Evet, şu anda kirişler hakkındaki en önemli özelliklerden söz ettik.